Sen oraya bir tane daha çek. Çekin çekin ki onda daha burada şey var, deneler var.
Üzüm kalıyor yani.
Çek diyor. Üzüm var.
Şimdi burayı hep biz çekecek değiliz zaten. Biz gideceğiz. Biz yer tanıtmak amacıyla çektik yani.
Ha öyle mi?
Tamam şimdi denemede de
Tabii biz yani.
Ha.
doğru ben de biliyorum.
He.
Fakat hep böyle olursa böyle olmaz yani.
Nasıl yani?
Biri kalırsa tam ezmezse sonra
Ahmet sen burada ayarlayacaksın. Kapıma kadar sıkacaksın. Buna kadar şey çıkıyor, su çıkıyor. Su çıkıyor.
Yani ne kadar sıkarsan, Nadir Usta sen söyle istersen. Bu ne kadar sıkarsak o kadar mı susuz çıkıyor?
Tabii abi.
Pres yapıyor.
En son sıktığımda ora ne kadar kapalı kalırsa kapak o kadar pres halinde çıkartır. Ama motorda zorlamamanız lazım. Bu makinelerin hep sistemi böyle zaten yani.
Yani esas şey şura mı? Yani
Tabii.
he he.
bu esas şey şurada mı?
Evet, aynen orada yenge.
Bir azar azar olsa daha mı şey olur acaba? Daha kolay çekilir.
Yok yok yok, tamam, böyle böyle iyi.
Abi, taşın ana ortaya başının içine yıkıp vallahi bir şey demez o kurtarsın.
Bir de daha.
Buraya.